Ekibi
Tam Muş'tan geldik seni kurtarmaya Yücel.
dokuzuncu gününde
Kesme hazır mı arkadaşlar? Şunu al, şunu al, şunu al, önümden al.
Bize moral oldun Yücel. Bize umut oldun.
Ver abi. Ver bana, ver bana, kapatmadan ver. Ver. Kapatmadan ver. Hayır. Kapatmadan ver.
Başladığından beri dedim burada Ümit. Burada Ümit Muş AFAD ekibi.
Muş ekibi.
Hayır sen operatör. Bünyamin, Bünyamin, Bünyamin. Ya Allah. Diyarbakır Serhat. Kardeşim Diyarbakır Muş.
Tamam çektim çektim. Umudumuzu yitirmedik.
Hiçbir zaman umudumuzu yitirmedik.
Açıyorum, açıyorum. Gel elini ver. Elini ver. Gel.